Ben 20 gün kaldım zaten eşimin yanında.
Ne oldu 20 gün sonra?
Annesi götürdü.
Dediler ki düşük yapıyorsun dediler bana.
Beni burada eziyet ediyorlar diye defalarca gidip şikayet ettiği insanları şu an çıkıp orada savunuyor benim kızım.
Niye yalan konuşuyorsun sen?
Beni nasıl çıkartabilir buraya?
Yalancı.
Niye ağlıyorsun Gizemciğim?
Psikolojim bozuldu abla artık.
Senin çocuğun yok artık, kızın yok yani.
Şule bir kere bebekti. Babasının göz bebeğiydi.
Bana bir telefon etti saat 10 sıralarında. Söyledi, enişte böyleyken böyle olmuş dedi. Başın sağ olsun enişte dedi. O arada ben yıkıldım.
Peki nasıl bir ceza sizin yüreğinizi soğutur?
Bizim yüreğimizi söndürmek için ağırlaştırılmış müebbet istiyor.
Her ikisi için.
Her ikisi de için. Bunu tek yapmadılar ki, ikisi bir yaptı.
Siz o kadar çok yanıyorsunuz ki donup kalmışsınız acınızdan artık.
Ece Üner'le Susma, Pazartesi günü canlı yayınla Kanal D'de.